Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Yıllardan beri yapılmadı bu yol. Şu anda onun sayesinde yola kavuştuk. Allah razı olsun diyoruz. Dizdar Mahallesi adına bağlıyım.
Daha önce nasıldı burası yol?
Daha önce geçilmiyordu. Yollar berbat tane. Çukurdu göründüğü gibi. Çok şükür. Şimdiki Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Yıllardır hasretini çektiğimiz ve uzun çaba ve uğraşlarımız sonucunda bugün sıcak asfalta kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Başta Doktor Mehmet Hilmi Güler Başkanımıza, emeği geçen tüm Ordu Büyükşehir Belediyesi personellerine şükranlarımızı sunarız.